Muhterem arkadaşlar, akli deliller çerçevesinde bugün evrende gözlemlediğimiz gerekse genel gerekse özel anlamda hareket olgusu üzerinden meadin zorunluluğunu ispat etmeye çalışacağız. Biz evrenin bir bütün olarak aynen bir birey gibi eli, ayağı, gözü, kulağı olan bir bireyin hem bütünsel hareketi söz konusu hem az önce saydığımız parçalarının hareketleri söz konusu. Evrende aynen öyle. Kendisini oluşturan parçaları vücudun uzuvları olarak kabul edelim. Kendisinde bütün olarak kabul edelim. Gerek bütün haliyle hareket halinde olduğunu, bir başlangıcının olduğunu, bir yerden geldiğini, bir yere doğru gittiğini, hem onu oluşturan parçaların hareket halinde olduğunu, bir yerden geldiğini, bir yere doğru gittiğini gözlemlemekteyiz. Dolayısıyla hareket olgusu üzerinden bakıldığı zaman nasıl ki sebepsiz bir fiil oluşmazsa, daha önceki sebep sonuç yasası üzerinde konuştuğumuzda bunu görmüştük. Ortada bir fiil varsa mutlaka onun bir faili vardır. Değil mi? Bu aklın zorunlu kuralı. Bir fiil, bir iş, bir oluş gözlemliyorsak onun arkasında mutlaka bir illet, bir sebep vardır. Sebebe eski dilde illet diyorduk. Sonuca da eski dilde malul diyorduk. Sebep sonuç arasında böylece zorunlu bir gereklilik vardır. Sebepsiz hiçbir fiil olmaz. Aynen öyle bugünkü dersimizin merkezini ise hedefsiz hareket olmaz. Yani bir hareket varsa mutlaka orada bir hedef vardır. Kendi hayatımızdan başlayıp geriye doğru parçaları büyütmek suretiyle bütüne doğru gittiğimizde olayı rahatlıkla görürüz. Hedefsiz bir fiil, hedefsiz bir iş yoktur. Dolayısıyla formülü bugünkü ders özelinde tekrar edecek olursak, sebepsiz fiil olmaz ve hedefsiz fiil olmaz. Bir taraftan her fiilin mutlaka bir sebebi vardır. Diğer taraftan mutlaka her fiilin bir hedefi vardır. Bugün siz niye çıktınız evinizden?
Buraya gelmek için.
Derse gitmek için, ders almak için. Dersi niye alıyoruz? Ders niye dinliyoruz?
Bilmezlik halinden bilirlilik haline ulaşmak için. Bu manada hedefleri çoğaltabiliriz. Tekrar sorulabilir. Niye biliyorsunuz? Yaşamak için. Niye yaşıyorsunuz? Bunu bir yere kadar götürmek zorundayız. Dolayısıyla nasıl ki sebep sonuç yasasını işlediğimiz zaman bu sebeplerin geriye doğru mutlaka bir sebepte durmasının zorunluluğunu da işlemiştik. Şu işe şu sebeptir, ona şu sebeptir, ona şu sebeptir. Geriye doğru nereye kadar giderdi bu? İlleti tamme dediğimiz gerçek illet, tam illet, illetlerin illeti, sebeplerin sebebi dediğimiz vacibül vücuda ulaşırdı, değil mi? Dolayısıyla hedef olgusunda da sona doğru mutlaka bu varlığın gidip demir atacağı bir limanın olması gerekir. Sebep sonuç yasasında geriye doğru teselsül caiz değildir demiştik, hatırlarsanız bu olguyu da teselsül yasasıyla işlemiştik. Sebep sonuç ilişkisinde geriye doğru nasıl ki teselsül caiz değilse, eğer teselsülü kabul edersek bütün sebep sonuç olgusu ve yasası iptal olmuş olacaktı. Hiçbir şey var olamazdı o zaman. Hedef konusunda da bir yerde hareket varsa mutlaka hedefi vardır. O hedefi de bir adım ileri atabilirsiniz, iki adım ileri atabilirsiniz, üç adım ileri atabilirsiniz. Fakat onun da nihayet gidip son bulacağı, sükunete ereceği bir yerin olması gerekir. Bu sözünü ettiğimiz olgular hareketin her türü için geçerlidir. Bu olgu çok geniş bir olgudur. Felsefede buna çok geniş yer verilmiştir. Fakat bizim dersimiz için gerekli olan kısmı kadarıyla hareketin birkaç çeşidi vardır. Bir tanesi nitelikte hareket. İşte üstadlar genellikle örnek olarak şeyi vermişler. Bir meyvenin, bir elmanın işte ilk olduğu zamanki yeşil renginden daha sonra asıl rengi olan kırmızıya dönüşmesi. Buna nitelikte hareket deniyor. Veya ilk olduğu zamanki hamlığı, ekşiliği, tatsızlığına nispetle olgunlaştığı zamanki tatlılığına evrilmesi gibi nitelikte hareket. İkincisi nicelikte hareket. Bu daha çok ölçüyle alakalı bir şeydir. Yine elmanın küçüklükten büyüklüğe doğru evrilmesi.
Nihayet kendisi için öngörülmüş kemal ölçüsüne ulaşması. Bu arada milimetrik olarak düşünecek olursak bir yığın aşaması var. 1 milimden 2 milime, 2 milimden 3 milime. Şu anki cümleyi şeyden dolayı söyledim. Yani hedef olgusunda da adımlar olsa da, sürekli ilerleyen bir süreç olsa da bir yerde durmasının gerekliliğine örnek olsun diye veriyoruz. Nihayet bir elmayı nazarda tutacak olursak 10 santimetre çapındaysa ona kodlanmış nihai hedef, o hedefe ulaşınca, 10 santimetreye ulaşınca orada kalacaktır, duracaktır. Buna da nicel hareket diyoruz. Diğer yandan bir de intikali hareket. Bir cismin bir yerden bir başka yere intikal etmesi gibi. Düşünün ki işte Adem Hoca bundan bir yarım saat önce, 40 dakika önce evindeydi. Evinden hareket etti, geldi, şu anda Kevser Yayın Evi'nin binasında. Buna intikali hareket diyoruz. Bir yerden bir yere intikal ediş. Veya bir taşın yüksek bir yerden, dağın tepesinden yuvarlanıp aşağıya inmesi gibi. Buna da gene intikali hareket diyoruz. Bu verdiğimiz örneklere takılıp kalmamak lazım. Bu örnekleri çoğaltmamız mümkündür. Evrende bu manada gözlemlediğimiz hareketler vardır. Ama genelde bu hareketlerin kategorik şeyi budur. En sonuncusu en önemli olan bir olgudur. Cevheri hareket, özde hareket. Felsefede özde hareket diyor. Eski Arap dilinde felsefede cevheri deniyordu. Şimdiki modern felsefede, Türkçe'de özde hareket deniyor. Bir şeyin soyutluktan somutluğa intikali, somutluğa evrilmesi gibi. Buranın anlaşılması için birkaç tane örnek verebiliriz ki ilk örnek okuduğum benim Üstad Tabatabayi'nin Tefsir-i Mizan'da bir örneklemesi vardır. Çok hoşuma gitmiştir o. Düşünce soyut mudur arkadaşlar? Soyuttur. İlim soyuttur. Evet. Üstad Tabatabai diyor ki bir birey maddi olan, somut olan gıda maddelerini tüketir. Etini, sütünü, yağını, budunu, gıdasını, çöreğini, meyvesini tüketir. Vücut makinesinde evrilir, çevrilir, enerjiye döner ve insanda düşünce meydana gelir. İlim meydana gelir. Maddi, somut olan, ölçülebilir olan, gözle görülebilir olan olgular tüketiliyor. Gözle görülemez olan soyut düşünceye dönüşüyor. Eğer bu düzlem olmasaydı hiçbirimiz ilim üretemezdik. Hiçbirimiz bilmezken bilir olamazdık.
Öyleyse demek ki soyuttan somuta bir evrilme var. Bu evrilmeye tözde evrilme, özde evrilme, cevherde evrilme deniyor. Bu saydığımız hareket çeşitlerinin hepsi için caridir, geçerlidir ki hareket hedefsiz olmaz. Hedefi olmayan bir hareket olmaz. Sebepsiz hareket olmaz, hedefsiz hareket olmaz. Dolayısıyla hedefte teselsülü de reddetmiş olduk. Öyleyse bütün bu varlığın özelde içindeki parçalardan biri olan insan cinsinin varlığının ve hareketinin bir hedefinin olması lazım. Tevhid derslerinde bütün bir varlığın yaratıcısının Allah olduğunu, buna bağlı olarak insanın yaratıcısının da Allah olduğunu işlemiştik. Bu zaten Müslüman halklar nezdinde ön kabuldür. İster bilinçli olsun, ister bilinçsiz olsun. Ama biz üstadların ilimlerinin bereketiyle bu işi bilinçlilik aşamasında da gözlemledik ki bütün bir varlığın yaratıcısı Allahu Teala'dır. Allahu Teala hekimdir. Hiçbir işi boşuna yapmaz. Yaptığı hiçbir iş hedefsiz değildir. Mutlaka o yaptığı şeyin bir hedefi vardır. O yarattığı şeye bir hedef koymuştur. Güneşe bir hedef koymuştur. Isıtacaktır. Bitkilerin büyüyüp gelişmesine vesile olacaktır. Bunlar bizim idrak ettiğimiz şeyler. İdrak edemediğimiz, o bilimle uğraşan bir bilim adamının sayacağı binlerce, milyonlarca gerekçe de olabilir. Bir güneşin hareketinin sebep, hedefi açısından, bir ayın hareketinin hedefi açısından. Bu düzlemde düşünüldüğü zaman güneşin, ayın, yeryüzünün, gökyüzünün, dağların ve denizlerin uğruna yaratıldığı, yaratıldıktan sonra da hizmetine verildiği insanın varlığının ve o insanın hareket seyrinin bir hedefi olması mı? Böyle bir şey düşünebilir mi? Mümkün değil, böyle bir şey düşünemez. Öyleyse genelde evrenin, özelde insan cinsinin hareket halinde olduğunu, bir yerden bir yere doğru ilerlediğini, hem nicelik, hem nitelik, hem intikali, hem cevheri, insan üzerinde, tek bir insan üzerinde düşünün, bu hareket çeşitlerinde hepsi cereyan etmektedir. Mesela düşünün ki insan somut, maddi bir varlıktı.
Sperme dönüştü, embriyoya dönüştü ve maddi olmayan soyut ruhu kabul eder hale geldi. Soyut bir boyut kazandı. Maddi ve soyut olan kısmıyla beraber hem yine nitelikte, hem nicelikte, hem intikali, hem de cevheri olarak ilerliyor. Bir yere doğru ilerliyor. İyi işler yapanlar var, kötü işler yapanlar var. Güzel işler yapanlar var, çirkin işler yapanlar var. Bir yere doğru gidildiğini gözlemliyoruz. Hem genel anlamda evrenin, hem özel anlamda insanın bu hareketinin duracağı, sükunete ereceği bir yerin olması zorunluluğu vardır. Bu cevheri hareket üzerinde dedim ya çok durmak lazım. Evrenin oluşunu da düşünecek olursanız bugünkü bilimsel veriler geriye doğru Big Bang olayına dayandırıyorlar. Big Bang olayından önce bir toz bulutundan söz ediyorlar. Toz bulutundan öteye maddi anlamda söylenecek hiçbir şey yok. Yani bu evren de soyuttan somuta bir intikaldir. Cevheri hareket açısından bakıldığı zaman evren zaten soyuttan somuta geldi. Dolayısıyla mümkündür ki somuttan da soyuta intikal edebilir cevheri hareket açısından. İnsan soyuttan somuta geldi. Özel anlamda gene hem de soyuttan somuta geldi. Soyut ve somut iç içeliğiyle beraber hem cevheri hem nitelik hem nicel hem intikali hareketle beraber bir yere doğru gidiyor. Şimdi bunları merkezde bulundurduğumuz zaman hareket, elmadan örnek vermiştik ya, ham meyveden olgun meyveye doğru. Şimdi bu düzlemde bakacak olursak hamlık aşaması nedir arkadaşlar? Olgunluk aşaması için bir adımdır değil mi? Bir etaptır. Hamlık şey değildir. Asıl hedef değildir. Olgunluğu görünce biz meyvede anladık ki hamlık şey değildir. Şimdi bu insanın bu dünyaya gelmesi, 70 yıl, 80 yıl yiyip, içip, birleşip, gülüp, ağlayıp, ölüp toprak olacağını düşünecek olursak bir kıymeti kaldı mı bu işin? Bunun bir izahı yok, mantıklı izahı yok. Niye geldi, niye yaşadı, üzülen niye üzüldü, sevilen niye sevindi? Bu üzülenle sevinen ikisi de toprak oldu, gitti. İyi de toprak oldu, kötü de toprak oldu.
Bu aklın kabul edeceği bir şey değil. Dolayısıyla hareketin hedefini merkeze alacak olursak bu evrende ve insanda gözlemlediğimiz hareket olgusunun mutlaka bir gün gidip dayanacağı ve sükunete ereceği bir limanın olması zorunluluğu vardır. İşte o limana Allahu Teala kıyamet demektedir, ahiret alemi demektedir. Bu konudaki ayetleri okuyalım.
Sad Suresi 27. Ayet. Göğü, yeri ve ikisi arasındakileri boş yere yaratmadık.
Boş yere bu ayetteki konumuzla ilgili ifade boş yere, yani her şeyiyle alim olduğunu idrak ettiğimiz, her şeyiyle hekim olduğunu idrak ettiğimiz, her şeyiyle kadir olduğunu, adil olduğunu idrak ettiğimiz vacib-ül vücut niye boş bir iş yapsın? Kaldı ki akıl az evvel ne demişti? Hedefsiz hiçbir iş yoktur. Elimi kaldırıyorsam bir sebebi var, hedefim var. Yani hem sebebi var, sebebi ayrı izah edilir. Hem hedefim var, ayrı izah edilir. Sevmek için de kullanırım ben bu eli. Bu elimin hareketinde sevmeyi hedefleyebilirim. Darp etmeyi de hedefleyebilirim. Allahu Teala şimdi benim gibi yaratılmış bir şeyin, mahlukun hareketi sebepli olur da bütün bir evreni ve hususen insanı yaratan Allah'ın bir hedefi, bir gayesi, bir maksadı olmaz mı? Dolayısıyla Allah o hedefsizliğe, o gayesizliğe boş kelimesiyle ifade ediyor. Diyor ki biz bunları boşuna yaratmadık. Evet.
Mü'min Suresi 39. Ayet. Şüphesiz bu dünya hayatı geçici bir eğlencedir ama ahiret doğrusu işte o kalınacak yurt.
Evet. Dolayısıyla üstadlar o ahiret kalınacak yurttur ifadesinden dolayı şeyi kullanmışlar. Her gemi suda akar gider, mutlaka bir limanda demir atar, durur. Aynen öyle. Bu varlık aleminin de yüzerek nihayet bir gün bir limanda demir atması zorunluluğu vardır. O yüzden Allahu Teala bu dünyaya fani, değersiz, geçersiz, geçici bir alem olarak ifade ediyor. Şimdi bütün bir varlık alemini insanın hizmetine verecek. Bu hizmetine verdiği alem fani olacak ve insan da fani olacak. Niye bu kadar debdebe, niye bu kadar meşakkat? Bütün bunların varacağı ortak bir hedefin olması lazım.
Ve nihayet Mülk suresindeki ayet gelecek. Estağfirullah. Tebârekellezî biyedihil mulku ve huve alâ kulli şeyin kadir. Bu mülkü yaratan ve kadir olan Allah ne de mübarektir. Ellezî halakal mevte vel hayate. O ki hayatı ve ölümü yarattı. Liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Kim daha güzel iş yapacak belli olsun, açığa çıksın. Dolayısıyla alimlerimiz bu olguyu işlerken olguyu kuvve ve fiil, bugünkü dil açısından konuşacak olursak potansiyel ve edim diye izah ediyorlar. İnsan cinsinin potansiyelinde ki Allah ezeli ilmiyle onu biliyordu. Dolayısıyla ona ol dedi, o oldu. Dolayısıyla onu yarattı. Her insan bireyinde Allah'a halife olma, Allah'ın isimlerinin ve sıfatlarının mazharı olabilmek ki gerek celal isimleri olsun, gerek cemal isimleri olsun, potansiyeline sahip bir cins yarattı. Ve o potansiyel sahibi bireyi o potansiyelini açığa çıkarabileceği bir aleme indirdi. Bir dünyaya indirdi. Bu dünya onun için o potansiyelini, o kuvvede olanını fiile aktarabilmesi imkanı içindi. Geçici bir şeydi bu. Dolayısıyla bu dünya ahiret için bir adımdır. Bu aşamaya geldiğimiz zaman sonuç olarak şunu söyleyeceğiz ki, hareketin hedefinden maksat hareketin kendisi olamaz. Öyleyse hareket için bir hedef olmalı ki o hareketten üstün olsun. O hareketten üstün olsun. Evden çıktınız, hareket ettiniz. Hareket etmiş olmak için mi hareket ettiniz? O zaman bir anlamı yok. Bu tür şeyleri yapanlara insanlar örfte deli diyorlar. Anlamsız hareketler yapanı. Evden niye çıktın? İşte öylesine çıktın. Yok, siz cevap veriyorsunuz. Diyorsunuz ki bir ders var. O derse gidiyorum. Ders hareketten üstündür değil mi arkadaşlar? Ders hareketin kendisinden üstün. Hedef hareketin kendisinden üstündür. Hareketle ona varılıyor. Doğrudur. O bir değerdir. O bir kıymettir. Ama o hareketle kastedilen, hedeflenen şey hareketten üstündür. Öyleyse hareket bir aracıdır. Hareket bir etaptır.
Hareket bir adımdır. Bu dünyadaki her hareketimizde bir hedefimiz olduğu gibi yekun anlamda en son itibariyle hem bütün bir varlık aleminin hem bizim bütün hareketlerimizin ulaşacağı bir hedefin olması lazım. O hedefe Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de asıl yurt dediği, iyinin kötünün karşılığının verileceği ve insanın ebedilik vasfına ulaşacağı. Artık orada ebediliğe ulaşıyor. Dolayısıyla Allah muhafaza etsin, hem cehennemlikler ebedidir, hem cennetlikler ebedidir. Bu hedefi ortadan kaldırdığımız zaman bu dünyaya gelmişliğinde bir anlamı yoktur, yaşamışlığında bir anlamı yoktur. Ama akıl da o taraftan dönüyor, diyor ki çok ince hesaplara dayalı bir evren olduğunu gördüm. Kendi nefsine baktı, çok ince hesaplara dayalı bir varlığım ben diyor. Ve kendi benliğinin kendisini sınırlandıran elden ayaktan ibaret olmadığını, kendi bedenini aşabilen bir tarafının olduğunu düşünüyor insan. Ama bu bedenden ibaret bir hayat ve bu bedenin toprak olacağı, yok olacağı bir hayatı bütün bu ince hesaplar için değersiz buluyor, anlamsız buluyor. Öyleyse bütün bunların değer kazanacağı, anlamlı kılınacağı mutlak bir hedefin, mutlak bir sonun, mutlak bir limanın olması zorunludur. Bu aklın zorunlu hükmüdür. Okuduğumuz ayetler de bu aklın hükmünü merkeze almak suretiyle kurgulanmış ayetlerdir. Gene tekrar etmek zorunda kalıyoruz. Nas okuyoruz. Nassi delil vermiş gibi görünüyoruz ama Kur'an'ın kendisinin temellendirdiği akli delillerdir aynı zamanda bunlar. Bir ayet daha kaldı galiba.
Araf Suresi 187. Ayet. Sana şu kıyametin ne zaman limana varacağını soruyorlar. De ki onun ilmi ancak Rabbimin katındadır. Onun vaktini ondan başkası açıklayamaz. Göklerin ve yerin ağırlığını kaldıramayacağı o saat sizlere ansızın gelecektir. Sanki sen onu biliyormuşsun gibi onu sana soruyorlar. De ki onu bilmek ancak Allah'a mahsustur. Ama insanların çoğu bu gerçeği bilmezler.
Evet. Er geç bu varlık alemi bir limana yanaşacaktır arkadaşlar. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.